Selamünaleyküm. Bugünkü videoda Mescid-i Nebi'de sevgili Peygamberimizin şerefli huzuru, Ravza-i Şerif'te, Mescid-i Nebi'nin içinde hali hazırda bulunan ecdadımız Osmanlı'nın, Osmanlı sultanlarının isimlerinin olduğu birkaç hatı, hat levhayı arz edeceğim, hat yazıyı arz edeceğim. Evet, öyle yerlerden geçiyoruz ki sağımızda Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin ismi var. Hemen bir tarafta Kanuni Sultan Süleyman'ın ismi var. Eserleri zaten var ama bizatihi ismi var. Şimdi videoda Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin e, isminin olduğu ve hatta e, Osman Gazi'nin ve Orhan Gazi'nin ve hatta Sultan Ahmet'in isimlerinin olduğu yeri beraber gözlemlemiş olacağız. Haydi Bismillah. Mesela Mescid-i Nebi'ye geldiğimizde sevgili Peygamberimizin kabri şerifine gelirken ziyaretlerimizi selam kapısından yaparız. Selam kapısının hemen girişinde ise bizi bir şey karşılar. İşte selam kapısı burasıdır. Bakın Bab-ı Selam'ın hemen girişinde bizi karşılayan görüntüye bakın. Şu yolun sonu sevgili Peygamberimizin mübarek huzuruna bizi götürecek ya. Bakın sağında ve solunda ayetler var, kuşaklarda hadisler var ama benim dikkatinize arz etmek istediğim şu göreceğiniz en alttaki satır. Bakınız şuradaki ilk satırdan itibaren Sultan Osman Han diye yazmaya başlıyor. Sultan Orhan diye devam ediyor. Sultan Murat Han diye devam ediyor. Sultan Beyazıt Han. Ondan sonra sonra Fatih Sultan Muhammed Han ismini görüyorsunuz. Tabi Muhammed Han olarak geçiyor. Mehmet Han. Ondan sonra Beyazıt Han yazıyı görüyorsunuz. Muhammed Han, Beyazıt Han, Selim Han. Hilafeti bize hediye eden Yavuz Sultan Selim, Selim Han görüyoruz. Hemen yanında Murat Han, sonra Mehmet Han, sonra Sultan Ahmet. Ondan sonra Sultan Mustafa ve Sultan Genç Osman geliyor. Burada bitiyor. Düşünün, sevgili Peygamberimizin huzuruna girerken ilk adım atmadan adım attığımız an ecdadımızın hatıralarıyla, anılarıyla, ilahi kelimatullah ile ve e, ecdadın ortaya koyduğu o mübarek muhabbetin işaretiyle bitmiyor. Hemen sağ taraftan devam ediyor. Sultan Murat Han diye başlıyor. Sultan İbrahim, bakınız şöyle göreceksiniz, İbrahim diye devam ediyor. Sultan Mehmet, Sultan Süleyman, Sultan Ahmet, Sultan Mustafa, Sultan Mahmud, üçüncü Osman, üçüncü Mustafa, birinci Abdülhamit.
İkinci Selim, Birinci Abdülhamit, Üçüncü Selim, sonra Sultan Dördüncü Mustafa, İkinci Mahmut, Abdülmecid Han ve Sultan Abdülaziz, Şehit Sultan, Sultan Abdülaziz, Sultan ikinci. Abdülhamit Han Hazretleri'nin de kabrinin beraber bulunduğu. İşte bakınız, buradan giriyoruz. Bu sevda bitiyor mu? Bitmiyor. Bakın buradan dümdüz gideceğiz. Yolun sonu, yani girişte ecdadın edebiyle giriyoruz. Bakın yolun bizi sonu bizi nereye götürüyor? O yolun sonu bizi Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kabir şerifine getirecek. Tam yeşil kubbenin altı. Burada zaten Resul Aleyhisselam yazıyor. Tam burada ise Sultan Ahmet'in yaptırmış olduğu muvace önündeki zırhı göreceğiz. Burası zaten Dürrü Kevkeb dediğimiz elmasın yeriydi. Burada ise Sultan Ahmet'ten başlayıp ta ki en aşağıda Osman Gazi'ye kadar devam eden bir bilgi yazacak. Üzerinde yazıyor ki şu anda burada tam göremiyorsunuz. İşte burada biraz silik gördünüz. Yapay zeka ile biraz daha ekranı kararttığında net okuyabildiğimiz yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Bismillahirrahmanirrahim. Sonra ayet yazıyor. Nebbi ibadi enni enel gafur rahim ayet yazıyor. Sonra ya eyyühen nebi inna erselnâke şahiden ve mubeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallahi biiznihi ve sirâcen munîrâ ve beşşiril mu'minîne bi enne lehum minallahi fadlan kebîrâ yazıyor. Ondan sonra da altında Allahümme ya Rahmanu bicahi hazen nebil kerim gfirli li abdikel munqadi li ihkami şeriati nebikel azim. Sonra burada devam ediyor. Kerim'den sonra Sultan Ahmed bin Sultan Muhammed bin Sultan Murat bin Sultan Selim bin Sultan Süleyman bin Sultan Muhammed bin Sultan Murat bin Sultan Beyazıt diye böyle Osman Gazi'ye kadar devam ediyor ve sonra da Nasarahullahu nasran azize ve fetaha lehu fethan mubina yazıyor. Sonrasında ise tarihi altında geçiyor. Yani anlamlarıyla söyleyelim. Ey Rahman ve Rahim olan Allah, kullarımı haberdar et ki ben gerçekten çok bağışlayıcıyım. Şöyle bir daha görelim. Dürrü Kevkeb, Sultanahmet'in bana yakışmaz bu ancak Resulullah'ın haritamda işaretli detaylarını oradan okuyabilirsiniz. Ancak Resulullah Aleyhisselam'ın makamına yakışır dedi. Sonra ayet-i kerime yazıyor. İşte Nebbi ibadi ayeti, kullarımı haberdar et ki ben gerçekten çok bağışlayıcıyım ve çok merhamet edenim.
Ey Peygamber! Biz seni bir şahit, bir müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Allah'ın izniyle ona çağıran ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Müminlere, onlara Allah katından büyük bir lütuf olduğunu müjdele. Allah'ım diye soru duasına başlıyor. Bundan sonra şu alt kısmında şöyle işaretleyeyim. Şuradan itibaren dua başlıyor. Ziyarete giderseniz yani Babüsselam'dan ecdadın isimleriyle, edebiyle, aşkıyla giriş yaptık. Efendimiz huzurunda yine onları görüyoruz. Allah'ım, ey Rahman, bu yüce peygamberin hatırı için peygamberinin yüce şeriatinin hükümlerine boyun eğen kulun Sultan Ahmet bin Sultan Mehmet bin Sultan Murat bin Sultan e, Selim bin Sultan Süleyman bin e, Sultan Selim bin Sultan Beyazıt bin Sultan Mehmet bin Sultan Murat bin Sultan Beyazıt bin Sultan Murat bin Sultan Orhan bin Sultan Osman'ı bağışla. Yani burada Osman Gazi'den Fatih Sultan Mehmet'e, Kanuni Sultan Süleyman'dan Yavuz Selim'e hepsinin e, birinci Ahmet'e kadar affını içeren bir duayı da burada görüyoruz. Ve sonra bağışla diyor, ona güçlü bir zafer ihsan et ve ona apaçık bir fetih ver. Hediye Ebced hesabıyla yazılırken bin yirmi altı Hicri senesinde ilham aldım ve bu eseri için içten bir sevgiyle ithaf ettim diye de yazıyor. Altında da sonra da La ilahe illallahul melekul hakkul mübin şu en son kısımda. Hücre-i Saadet'te zaten Efendimiz Aleyhisselam'ın örtüsünde de öyle yazıyor. Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin. Subhanallah. Yani girişte neyle giriyoruz, burada ne görüyoruz? Ecdadın aşkla dolu edebini. Evet, yani bunları ben her gittiğimde görüyorum, anlattığımda hayret ediyorlar. Orada e, Suudlu kardeşlerimizin bunların hala doğallığıyla tutuyor olması bizim için çok önemli bir hatıra. Çünkü ecdat buraya yüzlerce yıl Osmanlı'yla, ondan önce Selçuklu'yla, ondan önce Memlüklü'yle, yani ondan önce Tolunoğulları'yla, yani biz Müslüman Türkler olarak her zaman burada büyük aşk ile sevgimizi arz etmişiz. Bunları bir daha görmek, tabii birkaç dakikacık videoya bu cümleleri sığdırmak gerçekten zor. Sürçülisan ediyorsam affola. Saatlerce aralıksız konuşabilirim ama bu duygu yoğunluğunda insan konuşma, konuşmada cümlelerini seçmekte zorlanıyor. Çünkü cümleler aciz kalıyor. İşte Efendimizin kabri şerifi ve orada aşk ile bir nevi böyle boynunu büküp de başını oraya koymuş Sultanahmet'ten e, Sultan Orhan Osman Gazi'ye kadar ecdadın isimleri. Girişte onların isimlerini görerek evlat, bak biz buraya peygamberimiz için, hani diyor ya kasidede, yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimul harameyniniz, ölsek de ravzanı ruhumuz bekler beytini e, burada hakikaten yaşıyor ve görüyoruz. Allah cümle ecdadımızdan razı olsun. Bizlere de onlara yakışan nesiller olmayı nasip eylesin.